Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için ilginç ve değişik videoları bulmaya devam ediyoruz. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz menteşe takmak. Menteşeyi vidalarla takıyor arkadaşımız ve sıkmadığı için vidaları böyle kabartma olmuş ve kapı yerine oturmuyor diye düşünüp bu vidaları söküyor. Bunun yerine perçin kullanıyor arkadaş. Perçin kullandığımızda sağlamlık konusunda sağlam olur mu olmaz mı, mobilya ustalarımız varsa yorumlarda bekliyorum yorumlarını. Şekil olarak perçinle yapılmış şekli güzel görünüyor. Şekil olarak yapılabilir. Yalnız menteşeleri sökmeye kalktığımızda bu menteşeleri, perçinleri nasıl sökeceğiz arkadaşlar? Bence işinize yaramayabilir ama şekil bakımından güzel görünmüş oluyor. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz.